Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Yani bugün sizinle yeni video yapacağım. Her YouTuber'ın yaptığı gibi ben de yapayım dedim. Evet, like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Yani ilk videom olacak herhalde. Neyse şöyle P U B G'me girelim. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Abi bilmiyorum ya ne yapayım. Neyse hadi.
Ay Vahide de verdim, teşten dedim bari.
Bir şeyler yapacağız. Şu an karanlık bir yerdeyiz. O yüzden yani özür dilerim. Tamam hadi. Oğlum azalt lan şunun sesini. Bakıyoruz. Nasıl yapacağız şimdi? Şarkı da açsaydım ya keşke. Spotify'm yok ki. Spotify'da da diyebilirsiniz. Şimdi başlayalım yani tanıttım ama yine istiyorum. Yani özür dilerim yine söyledim ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. üç saniyenizi ayırıp.
Welcome to P U B G Mobile.
Tamam. O Azerbaycanlılar gelmiş.
Let's fight together.
Selam söylüyorum onlara.
Marked a location.
İki tane maçları var o maçta.
It is showtime.
Üç taneymiş. Bir destansı gösterilmiş. Benden destansı gösteriş.
We will be taking off soon.
Umarım destansı gösterir.
Be prepared.
Evet. Um, neyse hadi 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 hadi. Hadi. Ya ben niye adamı takip ediyorum? Bak ne oldu oğlum?
Şimdi şimdi şimdi. Bakalım nereye ineceğiz. Ben şuraya inmeyi planlıyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bence şöyle ki. Ne diyorsunuz? Şuraya inelim. Evet. Oraya inelim abicim. Ay. Dondum ya. Buz gibi oldu. Oğlum buraya atlamazsınız be. Suyun üstüne be. Oha oha yavaş atlayın. Oraya varınca bakalım kaç kişi. Nereden gitmeye çalışıyorlar? Bilmiyorlar ki. Şuradan gideceğim salaklar. Neyse ya salak demek yani. Onlar belki de öyle istiyor. Seviyordur değil mi? Bakın oğlum. Hadi lan, hadi oğlum siz.
Marked a location.
Siz bence ben geçerim. Oğlum adam geçti beni. Bu ne lan? Yeni bir şey mi gelmiş? Bakalım bakalım çok iyi. Lan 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 hız çak bu. Hadi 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 hadi. Aa, yetişemedik galiba. Yok yetişmiş. Tamam yetiştik yetiştik, sıkıntı değil. Güzelce yetiştik. Ama bu ne ya? Ha aşağıdan gelince evler taş gibi oluyor. Niye taş gibi? Zaten taşmış öyle. Doğru. Kaç. Ben ölüyorum. Oo. Oğlum adam bıçakla daldı ya. Oğlum ben oraya ineceğim. Bir daha ineceğim. Kafayı taktım mı? Ha insan. Ben şuraya ineceğim. Kafayı taktım bunu. Ama kafa, ben kafayı taktım oraya. Kafayı taktım. Asla. Oğlum ya ilk videom ya. Heyecanlandım. Ne oldu, adam çıktı sandım. Of hadi hadi. Şuna bak da ekrandaki.
Aa, evet arkadaşlar, ne haber? Ne yapıyorsunuz? Bugün P U B G Mobile oynuyoruz ve ilk video. İnşallah bir iki saniyenizi ayırıp lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O kadar emek çektik. Yani ilk videom, o yüzden heyecanlıyım. Size bunları söylemek beni heyecanlandırıyor. O yüzden lütfen like atmayı unutmayın ilk videom adına. Ha bir de inşallah beğenirsiniz videomu. Yani kötü olabilir. Çok beğen, like atmayanlar da abone olmayanlar da cansın. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapalım yani? Zorlamıyorum ki sizi, ben diyorum sadece abone olabilirsiniz. Like atın, abone olun.